Bilim merkezleri. Bilim merkezleri, bilim insanlarının bilim ve insanlık için birlikte çalışabileceği, bilimsel çalışmalarını paylaşabileceği ve çeşitli imkanlara erişebileceği merkezlerdir. Fizik bilimi ile ilgili olarak ülkemizde TÜBİTAK, TENMAK ve ASELSAN gibi kuruluşlar, dünyada ise CERN, NASA, E S A gibi kuruluşlar örnek olarak gösterilebilir. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK, bin dokuz yüz altmış üç yılında hükümete danışmanlık yapılması ve milli politikasına rehberlik edilmesi amacıyla kurulmuştur. TÜBİTAK, toplumumuzun yaşam kalitesini artırmayı ve ülkemizin gelişmesine hizmet etmeyi amaçlar. Bilim ve teknoloji alanlarında yenilikçi, yönlendirici, katılımcı ve paylaşımcı bir kurum olma yolunda akademik ve endüstriyel araştırma geliştirme çalışmalarını ve yenilikleri destekler. TÜBİTAK, ülkemizin bilim ve teknoloji politikalarını belirler ve toplumun her kesiminde bu farkındalığı artırmak üzere kitaplar ve dergiler yayımlar. TÜBİTAK, fizik bilim insanları için geniş çalışma olanakları sunar. TÜBİTAK'ta fizik bilim insanları araştırmacı, mühendis, yönetici pozisyonlarında görev alabilir veya eğitim alanında öğretmenlik yapabilir. TENMAK, Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu TENMAK iki bin yirmi yılında kurulmuştur. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü ve Nadir Toprak Elementleri Araştırma Enstitüsü'nü bünyesine alan kurum, enerji, maden, iyonlaştırıcı radyasyon, parçacık hızlandırıcıları ve nükleer teknoloji alanlarında faaliyetlerini yürütmektedir. Ülkemizin rekabet gücünü artırmak ve sürekli kılmak amacıyla faaliyet alanları kapsamında yeni ürünler üretmeyi, var olanları geliştirmeyi ve dünya lideri yapmayı görev kabul eden TENMAK, bilimsel araştırmalar yapmakta ve yaptırmakta. Bu araştırmaları koordine etmekte, teşvik etmekte ve destek vermektedir. Merkezi Ankara'da bulunan TENMAK bünyesinde Nükleer Enerji Araştırma Enstitüsü, Bor Araştırma Enstitüsü, Nadir Toprak Elementleri Araştırma Enstitüsü, Temiz Enerji Araştırma Enstitüsü ve Enerji Araştırma Enstitüsü Kurumu bulunmaktadır. TENMAK, fizik eğitimi almış bireylerin kariyerlerini geliştirmek için imkanlar sunar. Fizik bilim insanları TENMAK'ta parçacık fiziği, nükleer fizik, atom fiziği ve nükleer fizik gibi temel fizik alanlarında araştırma yapabilirken malzeme bilimi, nanoteknoloji, optik, lazer ve biyofizik gibi uygulamalı fizik alanlarında da araştırma yapabilir. ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarını milli imkanlarla karşılanması için bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuştur.
Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği kuruluşu olan Askeri Elektronik Sanayi, kısaca ASELSAN, başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere yurt içi ve yurt dışı haberleşme ve bilgi teknolojileri, radar ve elektronik harp, elektrooptik, insansız sistemler, Karadeniz ve silah sistemleri, hava savunma ve füze sistemleri, komuta kontrol sistemleri, ulaştırma, güvenlik, trafik otomasyon ve sağlık teknolojilerine yönelik ihtiyaçlarını karşılayabilecek çok geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. Türkiye Uzay Ajansı. iki bin on sekiz yılında kurulan T U A, ülkemizin uzay, havacılık bilimi ve teknolojilerinde dışa bağımlılığı azaltmak, uluslararası alanda rekabet gücünü artırmak, bilimsel ve teknolojik altyapı oluşturmakla görevlidir. Türkiye'nin uzaya yönelik hak ve menfaatlerinin korunması ve güvence altına alınması için ulusal ve uluslararası kuruluşlarla koordinasyonu yürütür. Türkiye Uzay Ajansı, ülke genelinde uzay ve havacılık bilim ve teknolojilerine yönelik ilgi ve merakın geliştirilmesine dönük çalışmalar yapar. T U A, uzay araştırmaları ve teknolojileri alanlarında çeşitli projeler yürütmektedir ve bu projelerin birçoğunda fizik bilim insanlarının uzmanlığına ihtiyaç duyulmaktadır. NASA, A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, uzay, havacılık, uzay bilimleri ve uzay uygulamalarındaki bilimsel ve teknolojik uygulamaları içeren çalışmalardan sorumludur. Sovyet uzay çalışmalarına karşılık olarak ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz on beşte A B D Ulusal Danışma Komitesi adıyla kurulmuş ve bin dokuz yüz elli sekizde NASA adını almıştır. NASA, uzay araştırmaları ve uzay teknolojileri alanlarında dünyanın önde gelen kuruluşlarından biridir ve fizik bilim insanları için birçok heyecan verici fırsat sunmaktadır. NASA'da çalışan fizikçiler, Güneş sistemimizi ve ötesini keşfetmeye, uzay araçları ve uydular geliştirmeye ve evrenin temel yasalarını anlamaya katkıda bulunmaktadır. E S A, Avrupa Uzay Ajansı E S A'nın amacı bilimsel ve barışçıl amaçlarla uzay araştırmaları ve uzay teknolojisinde ve uzay uygulamalarında Avrupa devletleri arasındaki işbirliğini sağlamak ve teşvik etmektir. E S A, uzay bilimi ve araştırmaları alanında Avrupa'nın önde gelen kuruluşudur ve çeşitli uzay araştırmaları projeleri yürütmektedir. Bu projelerin birçoğu uzay fiziği, astrofizik, gezegen bilimi ve uzay mühendisliği gibi alanlarda uzmanlaşmış fizikçilerin katılımını gerektirmektedir.
CERN. Avrupa Nükleer Araştırma Örgütü olan CERN'de fizikçiler ve mühendisler evrenin temel yapısını araştırırlar. Laboratuvarda parçacıklar ışık hızına yakın hızda çarpıştırılarak üretilir. bin dokuz yüz elli dörtte kurulan CERN laboratuvarı, Cenevre yakınlarındaki Fransa-İsviçre sınırında olup yerin yüz metre altında bulunur. Bugün CERN'de yirmi iki üye ülke vardır. Kıbrıs, Sırbistan ve Slovenya üyeliğin ön safhasında üye devletler olup Hindistan, Litvanya, Pakistan, Türkiye ve Ukrayna ortak üye devletlerdir. CERN'de her yıl yüzlerce fizikçi evrenin temel bileşenlerini ve işleyişini anlamak için deneyler ve araştırmalar yürütmektedir. CERN'de fizikçiler Büyük Hadron Çarpıştırıcısı gibi büyük deneylerde parçacık çarpışmalarını inceleyerek evrenin temel bileşenlerini ve işleyişini araştırabilirler. Evrenin temel yasalarını ve parçacık fiziğinin teorilerini geliştirmek için matematiksel modeller ve simülasyonlar kullanabilirler. Parçacık hızlandırıcılarının tasarımına, geliştirilmesine ve işletilmesine katkıda bulunabilirler.